Oradan hatta geçeriz tamam. Kayıttayım. Şöyle bak bakışlar ciddileşti abi <laughs> kayıttayım deyince.
Abi güzel. <laughs> Mekan burası. Sedat, Sedat'ı çek bir de Sedat'ı meşgul.
Hadi abi doluşak hadi ya. Özten nereye?
Gir gir yapıyor. <laughs> Oğlum gelsene. Özcan nereye girdi lan? Oğlum diğerini de çağırın onu. Yok lan yok.
Bu, bu gelir abi.
Onun kamerası var.
Ya beyler uzun eşek oynayak işte ya.
Hı?
Kamerayla kameralaşalım abi.
Neyse kapatayım da kameralar bizi kaydetmesin. Sedat gelince şey.
Bir yer uzun eşek atıp sonra devam edelim.
Abi kapanıyor gitti. Şey ya bir aşağı inelim diyorum abi, bir hava alalım. Orada böyle dolaşak yani bence atlette de. Siz kimse çıkarmadı.
Oğlum ben cidden grup çıkartırsa ben de çıkartırım.
Abi ben çıkardım zaten hadi ya. <laughs> Niye kimse yapmıyor abi?
Sen öyle çıkar mısın?
Hop.
Şu oradan benim bu daha fena oğlum.
Hayır oğlum.
Tarla başı seksen gelsin.
Hadi gel.
Abi sıfırdan çağırmışlar. Hiç ses çıkarmıyor.
Özcan, Özcan.
Sıfırdan bastık. Basan olmuş.
Bak tamam.
Gel.
Ben basmadım da.
Ben de basmadım.
Vallahi mı?
Geliyor musun oğlum?
Hadi Özcan.
Gel hadi.
Tamam hadi yürü.
Korktu korktu korktu.
<laughs> Hadi korktu korktu yapalım.
Ne korktu ya?
Hay Allah ya.
Görüşürüz.
Gel gel.
Bak bak el sallayın lan böyle.
<laughs> Böyle herkes arkasını dönüyor.
Bu oksijen bize sadece on dakika yeter.
Şöyle falan.
Ben de şöyle durayım.
Ben aynadan fotoğrafını çekelim ya şeyler gibi hani böyle.
Abi geliyor, sakın bozmayın ha.
Böyle altı kişi şöyle.
<laughs> Oğlum
Alıyorum arkadakini.
Lan harbi yapma lan.
yapma sikerim bak.
Altı kişi
Düşeriz.
Va onu yapmayın, o çok kötü ya. Arkadakinin tipini alır mı buradan ya?
Rabbim açılıyor.
Eksi bir.
Aldım abi.
Aldı ben gördüm. Ben oradan gördüm zaten.
Lan.
Uzun saçlı ben. Gitti zaten sağa sola kaçtı.
Abi yalnız top, topun ağzına değil.
Bu yüzden oğlum niye gülüyorsun? Yukarı, yukarı.
Tamam gel Samet, Samet gel gel.
Gel gel.
yedi yüz.
Yaşa, yaşa burada sıcaklığı falan. Oğlum yanıyor.
Yedi abi yedi.
Vallahi yanıyor.
Yanıyorum.
Sen asansöre gidelim, bu ne lan?
Oksijen tüpü.
Aşağı gidiyoruz ha. Dön dön arkayı dön, arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön.
Samet neredeydin ya? Nerede?
Gel arkanı dön.
Beyler bu sefer ben en altta da değilim yani. Direkt götümü dönüyorum. <laughs>
Kimse yok mu abi?
Var ama.
Yok hacı.
Var bakıyor.
Hiç basmayın, bekleyin abi.
Arkası dön.
Abi şu an yediye kaçıyoruz ya.
Samet'i bırakacağız.
Bana sormam lazım ya.
<laughs> Arabayla bırakıyorsun.
<laughs> Altı kişi abi.
Kalk gitmiyor lan. Eskiden sallanırdı artık yok, sıfır.
Adam nasıl bakıyor yani?
Oğlum bok kokuyor orası.
Ya yarım saate zor çıkacağız dedi. Çek, çekmiyor.
Bak Selim burada zıplarsan aşağıda buluruz kendimizi. <laughs> El sallarız.
Abi.
Arabaya gelenlere bak.
Oğlum artık inelim yoksa çok kötü olacak yani.
Yok bir tur daha atalım.
Abi aşağı inip çıkalım tekrar.
Aynen. Dur biraz havalansın, biraz biraz aynen biraz şöyle kal, çıkma.
Oğlum bir, bir oksijen alalım.
Ben iniyorum ya.
Ve iki dakika bir oksijen alalım, şurada açık kalsın şu. Oh.
Muhabbete bak ya.
Ya beyler bas bir var ya.
Oğlum bir, bir kişi böyle tam taşak geçecek.
Adam terlemiş.
Hadi saat sekiz buçuk.
Lan yanlış odaya mı giriyorum lan?
Ya bir şey değil.
Hadi saat sekiz buçuk ya yeter lan.
Oğlum kızların konuyla aslında insan siktir falan diyor.
Lan saat sekiz buçuk ya hadi hadi.
Tamam bir, bir tur daha yapıp geliriz ya.
Son bir posta daha yapalım.
<laughs> Ama adam lazım bize. Altı kişi olunca çok dolu gözüküyor biraz.
Onu bir göstersen adam ya.
Durduruyor mu abi o zaman?
Dur dur abi.
Neyse.
Başla başla.
Başladı abi.
Varız, buradayız. Katı çek, kat numarasını çek.
Oğlum direkt onu göstermeden ya. Bir şeyi kalsın. Ortama.
Dertlerim dertlerim biraz.
Gel abi.
Ya bir, olmadı ya.
Gel gel çöm abi, çöm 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 çöm.
Yok ben
Çöm çöm dur dur.
Çöm bekliyoruz abi.
Eksi bire iniyorum, eksi bire dur.
asansör ilerlemiyoruz.
Hacı dertlenin ya kederlenin
Eksi bire bineyim.
Evet.
biraz.
Abi müzik açın ya.
Oğlum iki tane ağlar lan.
Oğlum müzik var mı abi?
Abi yok mu kimse telefon abi?
Müzik var.
Oğlum
Benim var da.
Dur dur çağırdılar çağırdılar yukarı gidiyor.
bende var da öyle öyle bir söyle.
Çağırdılar mı?
Ha aynen.
Çağırdılar abi.
Hadi şöyle.
Herkesin başrol olsun abi.
Yalan dünya.
Bir söylesin. Yanık ses yok mu amına koyayım aramızda?
Hadi abi. Yok mu? Abi Barış, Barış abi tut.
Hadi Barış patlat bir tane.
Hadi. Gel. <laughs> Yediden mi çağırdılar abi?
Ya amına sikeyim ya. İşte alfa.
Altı beni. Özünden. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı yar.
Ya.
Kaptır abi diye ya.
Hadi abi.
Hadi abi ya.
Hadi.
Son pişman.
Amına koyayım ya.
Adam dedi ne oluyor amına koyayım.
Adam be.
Yalnız o adam attı geri çıktı.
Sikerim böyle aşkın ızdırabını ya.
Şşş.
Bir de miyiz? Hadi be bir tane daha tutun.
Abi sus birisi geldi.
Pişmanlık neye yarar? Her şeyin
Bedeni var. Olmadı ya.
yar.
Allah!
<laughs> Düştüm. Ya telefon tutsun abi.
Adam kaydı.
Abi yabancı mıydı o ya?
Bilmiyorum abi şoka girdi zaten. Dur eksi bir güzel, eksi birden yemeği yiyen bize gelir zaten.
Abi bunu
Oğlum dayak yiyeceğiz bak ha.
müzik abi. Of. <laughs> Ne, nedir bu abi ya? Benim çektiğim hastalık ya.
Allah.
Abi ben böyle aldım.
Ayrılık acısı ya, ayrılık acısı.
Evet.
Oğlum bak birimiz dertlenmiş oluyor, biz teselli ediyoruz.
Evet abi. Birisi de <laughs> derde basma.
Yapma oğlum. Lan.
Sıfırdayız abi yine.
Ağlama kardeşim ağlama.
Hadi abi bir.
O ben yine bir de.
Abi bir muhabbet kurun ya.
Abi gel sonra Messi aldı topu soldan, tamam mı?
Abi ya. Abi
Devam et.
Ya var ya Allah kahretsin o mesleği var ya.
kızı gitti ya. <laughs> Var ya. Oğlum bir kere Barça'nın farkı belli abi.
Abi ben o PlayStation tutamıyorum bu arada ya.
Ya onu geç de dünkü maç ne oldu lan?
Oğlum yok onu geç, onu geç. Bak sevgili muhabbet tamam abi, kız ayrılmış boş ver ya falan, bir takma kafana koy kıza falan diyor.
Şu an takılı, hadi aşağı gidiyorsun.
Evet şu an abi yine aynı adamlara giriyoruz.
Şş bak şey bak laf bu, kıza koyayım kanka sana bir şey olmasın. <laughs>
<laughs> Aynen başlama.
Kızı sikeyim sana bir şey olsun. Biraz şekil yapar. Ona göre bileyim sana.
Oğlum biz neredeyiz, hangi kattayız onu hissedemiyorum artık.
İyi, iyice artık böyle
Ayaklar uyuştu.
Nefes aldım.
Of of. Nedir bu ya?
Çek baba çek.
Hadi bir açılsın kapı de be.
Adam
Biz nerede bekliyoruz?
Sıfırdayız abi şu an.
Oo.
Adam diyor nereye geldin diyor.
Oho!
Müzik aç, müzik aç. Bir dakika otur otur.
Abi müzik kimdeyse birisi açsın her türlü olur ya.
Abi bir dakika dur şunu şey kapıyı aç bir hava.
Basma lan.
Oğlum hava alalım az.
Oğlum ne anlamı kaldı şimdi bu?
Zaten Melih orada oturuyor. Şey.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bu kadar oksijen yeter.
Oğlum burada ayağım ayağım sıkıyor. Allah'ım.
<laughs> Burada hepimizi itfaiye kurtaracak yani.
O pardon.
Burada ayaklar kasılmış.
Oğlum otur lan, bütün ahenkli bu şeyi bozuyorsun.
Hadi abi müzik patlasın da patlatak ya. Bir Orhan Gencebay yok mu ya?
Oğlum bunu dansöz niyetine oynatıyor muyuz lan? Biz hepimiz oturuyoruz.
Tamam.
<laughs>
Oo.
Abi kameradayız şu an.
Allah!
Of of!
Sende var müzik lan.
Yanıyorum ben.
He? Aa, olmadı ki pardon.
Eksi bir in, eksi bir, eksi bir in, eksi bir in.
Bir eksi bire patlatın be.
Eksi, eksi bir patladı, eksi birden adam çıkıyor.
Lan siktir bak.
Ya oğlum ye...
Oğlum bir eksi bire in ya. Of dertli işi.
Ne kadar aşağıda oğlum.
Oğlum manyak.
Sik ya, işini yap.
<laughs> O yüzden size
Sikim oğlum diyor.
Oo, papa.
Oğlum bak bu herif hırs yaptı, eksi bire gelecek bak yine başımıza. Koyacağım ondan sonra.
Aa sizi yakaladım.
Dert yap.
Kimse yok ya.
Ne olacak bizim halimiz? Of of.
Yanıyorum ben.
Yanıyor sağ olun bu arada.
Kim saldı lan? Ya ağzına sıçayım ya. Oğlum dakika durmuş lan.
Aç aç. Kaldıralım.
Bak abi.
Kaç abi.
Nereye gidiyoruz lan biz?
Bas abi.
Dur dur, herkes herkes köşeye, herkes köşeye veriyor.
Of of be.
Allah.
Nedir bu anladığım bir şey ya. Devam et abi.
Allah.
Devam et.
Çıkalım artık.
Abi dörde bas çık. Dörde bas çık.
Dur bir dakika, sen nereye gideceksin abi?
Çık abi kaç, üçe kaç.
Oğlum böyle inelim buradan bir sonrakine binelim ya.
Bir sonraki otobüs.
Bir yandakini abi.
İn abi bir, artık biraz da bir yandakine koyalım.
Beyler atla atla inin.
Hadi abi görüşürüz.
Hadi abi görüşürüz.
Ben durduruyorum abi bunu artık. Durduruyorum.
Tamam dur.